Benimki de Trendyol.
Ha, bu da mı tren?
Evet, bu da Trendyol.
Aa, ne kadar şıkmış.
Teşekkür ederim. Böyle şey çiçekli böcekli almışım öyle.
Çiçekli böcekli.
Ha, geçen sene çok modaydı ya bunlar.
Geçen sene bak. Aa, çok moda, çok.
Çiçekler miçekler. Seninki de öyle güzel.
Ha, bunu da sevmiştim mavi diye.
Güzel güzel.
Ne yaptın?
Aydın'a da şimdi şey yapalım. İyi bayramlar Aydıncı.
Sen demin aradı, bu şeyi kahvaltıya götürmüş Haluk menajere.
Ha. Ha ha, anlat. Evet, yeni bir yer açılmış Etiler'de.
He. He, resim mi şey attı?
Arka bahçe diye. Yok, bayramlaştık da bahsetti.
He. He, bahsetti.
Ondan bahsetti. Hı hı.
Evet evet, bana da onu söyledi.
Evet evet.
Haluk jest yaptı anne dedi.
<laughs> Evet, şöyle bir önce videoyu da şöyle.
Sabah hanımlar hep çektiler gelen.
Ay ay ay, çok şugar olmuş.
Evet evet, ellerine sağlık.
<laughs> Vay, renk çok güzel. Çok güzel. Güle güle kullan.
Sağ ol güzelim.
Oh, şekerparemiz de geldi.
He?
Oh. Ay, imrenmeyin değil mi? <laughs>
Neydi?
Oh, oh, oh. Hı. Sen ne yaptın? Bayramlıklarını giymedin mi daha? Bayramlıklarını giymedin mi kızım sen? Ha? Ne? Seni güzellik seni. Hı.